Orada otururken bir şey yok da.
Aşağısı Mahmutköy mu?
Burası biraz korkutuyor insan direksiyondan.
Aşağısı Mahmutköy mu lan?
Aha.
Uçarsak biz Mahmut Köyü'nden aldılar değil mi? İyi. O yana kayamış gibi görünüyor değil mi aynı?
Aha.
Aynı ben de gelirken öyleydim.
Neydi?
Orada otururken, direksiyonda otururken sanki o yana gidiyormuş gibi geliyor.